Müşriklerle ilgili bilinmesi gereken çok temel, çok bazı bilinmesi gereken şeyler var. Ancak bu bilgi zihinde olması gereken bir bilgi değil, kalpte olması gereken bir bilgidir. Birinci esas, hiç unutmayın bunu. Ve hatta elinizden geliyorsa bu ayeti ezberleyin. Elinizden geliyorsa evinizden çıkmadan önce 3-5 kere okuyun, kalbinize iyice yerleştirin. Ulaike yed'ûne ilen-nâr diyor. Onlar sizi ateşe çağırırlar. Subhanallah. Müşrikler sizi ateşe davet ederler. Bir müşrik, bir müşriğin bir Müslümanı davet ettiği yer netice itibariyle ateştir arkadaşlar. O müşrikten hiçbir şey beklemeyin. Ulaike yed'ûne ilen-nâr. O müşrikler sizi ateşe davet ederler. Vallahu yed'u ilel cenneti vel mağfireh biizni. Allah ise izniyle sizi cennete davet ediyor diyor. Müşrikler hakkında bileceğiniz en temel, en sabit kural bu olmalıdır arkadaşlar. Müşrikler sizi ateşe davet ederler. Müşrikler bir şekilde sizin ayağınızın kayıp ateşe düşmenize vesile olurlar. Müşrikler bir şekilde size ateşin isabet etmesine vesile olurlar. Ateşin size isabet etmesi, ayağınızın kayması, dünyada ve ahirette helaka uğramanız müşrikler vesilesiyle olur. Dikkat edin, onlar sizi buna davet eder. Allah subhanehu ve teala'nın bu kadar açık ayetine rağmen, Allah subhanehu ve teala'nın bu kadar açık mevzuyu ortaya koymasına rağmen bugün Müslümanlar hala müşriklerle ilişkilerinde hiçbir problem görmeden, hiçbir şekilde sorun görmeden her türlü ilişkiyi yapabiliyorlar. Müşriklerle her türlü ilişkiyi kurabiliyorlar. Müşriklerle her türlü sosyal ilişkiye girebiliyorlar. İşte onlarla girdiğiniz ilişkinin neticesi, unutmayın, onlar sizi ateşe davet ediyor. Onlar sizi ateşe götürürler. Bir başka bilmemiz gereken, müşriklerle ilgili bir başka bilmemiz gereken en önemli kural, ki kuraldan da ziyade hissetmemiz gereken, kalbimizde oturtmamız gereken bir ayet. مَا يَوَدُّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ اَهْلِ الْكِتَابِ وَلَا الْمُشْرِكِينَ اَنْ يُنَزَّلَ عَلَيْكُمْ مِنْ خَيْرٍ مِنْ رَبِّكُمْ. Onlar Rabbinizden size hiçbir hayır gelmesini istemezler. Müşrikler size bir hayrın isabet etmesini, size bir iyiliğin isabet etmesini, size bir güzelliğin isabet etmesini, Rabbinizin sizin hakkınızda hayır dilemesini, Rabbinizin sizin hakkınızda güzellikler dilemesini hiçbir zaman arzu etmezler, istemezler. Bunu bilin. Eşiniz, dostunuz, beraber olduğunuz, oturduğunuz, kalktığınız, ticaret yaptığınız bir müşrik varsa onlar İslam'ınızdan dolayı, tevhidinizden dolayı kesinlikle ama kesinlikle size bir hayır gelmesini istemeyecekler arkadaşlar. Bununla ilgili başka bir ayet. لَتُبْلَوُنَّ Fi emvalikum ve enfusikum. Mallarınızla ve nefislerinizle imtihana uğrayacaksınız. Ve la tesma'unne minellezine utul kitabe min qablikum ve minellezine eşraku ezen kesira. Müşriklerden de gerek kitap ehli gerek müşriklerden olan kafirlerden de incitici, eziyet edici sözler duyacaksınız. Müşrikler siz İslam'ınızı net ortaya koyduğunuz zaman, siz tevhidinizi net ortaya koyduğunuz zaman sanmayın size güzel sözler söyleyecekler. Arkadaşlar şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Hocam biz müşriklerle iç içe yaşıyoruz. Onlar bizim için hayır diliyorlar. Bize bir hayır isabet ederse bizle beraber seviniyorlar. Biz onlardan hiç kötü söz duymuyoruz. Hep iyi söz duyuyoruz. Bu sizin tevhidinizi hakkıyla ikame edemediğinizi gösteriyor. Siz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi tevhidi ortaya koyun. Siz İbrahim aleyhisselam gibi tevhidi ortaya koyun. Siz Musa aleyhisselam gibi tevhidi bir ikame edin. Bakın müşriklerden hayır mı göreceksiniz, şer mi göreceksiniz? Bakın müşrikler sizin hakkınızda hayır mı dileyecek, şer mi dileyecek? Siz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi la ilahe illallah hakkıyla haykırın. Siz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi sizden ve sizin taptıklarınızdan uzağım deyin. Siz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi ey kafirler ben sizin taptığınıza tapmam. Sizin dininiz size benim dinim bana deyin. Siz Musa aleyhisselam gibi senin arınmaya niyetin var mı deyin. Siz diğer tüm rasuller gibi müşriklere karşı apaçık bir şekilde tevhidi ikame edin. Ondan sonra bakacaksınız, ondan sonra göreceksiniz. Müşrikler sizin hakkınızda güzel sözler mi söylüyor yoksa kötü sözler mi söylüyor? Bir başka ayet. Ya eyyühellezine amenu innemel müşrikune necesun. Ey iman edenler, müşrikler ancak bir pisliktir. Müşrikler ancak bir necasettir. Onlar Allah'a şirk koşmaları itibariyle en büyük pislik, en büyük necaset içerisindedir. فَلَا يَقْرَبُوا الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ بَعْدَ عَامِهِمْ هَذَا. Bu yıldan sonra artık onları Mescid-i Haram'a yaklaştırmayın. Onlar öyle necis, öyle pisliktirler ki onları Mescid-i Haram'a yaklaştırmayın. İşte arkadaşlar, hocam beraber kurban kesmemiz caiz mi dediniz müşrik, Mescid-i Haram'a girmesi yasak olan bir necasetten ibarettir. Bana soruyorlar hocam işte bir kimse müşrikle evlenirse kafir olur mu olmaz mı? Bilmiyorum olur mu olmaz mı? Bunun cevabını veririm bir şekilde ama müşrikle evlenmek isteyen bir kimse kendisini ateşe davet eden bir necasetle, Mescid-i Haram'a girmesi bile yasak olan bir necasetle evlenmek isteyen bir kişidir. Biz bu kişiyi tekfir edelim mi etmeyelim mi? Böyle bir adamı tekfir etsen ne, etmesen ne? فَمَا أَصْبَرَهُمْ عَلَى النَّارِ. Ateşe karşı bu kadar sabırlı olan, ateşe karşı bu kadar cüretkar olan, ateşe karşı bu kadar dayanıklı olan bir kimseyi tekfir etsen ne, etmesen ne?
Bir başka ayet. مَا كَانَ لِلْمُشْرِكِينَ اَنْ يَعْمَرُوا مَسَاجِدَ اللّٰهِ. Onlar kendi nefislerinin şirkine bile şahitken onların Allah'ın mescitlerini imar etmesi nasıl olabilir? Bu onların hakkı değildir. Allah'ın mescidini imar etmek, Allah'ın mescidini süslemek, Allah'ın mescidini ikame etmek, o mescitlerin var olması sağlamak sadece Müslümanların görevi, sadece Müslümanların işidir. Bir müşriğin Allah'ın mescitlerini imar etmesi, düzenlemesi, onarması, tadilat etmesi kesinlikle olacak bir iş değildir. İşte arkadaşlar müşrikler bundan ibarettir. Bir başka ayet. Ezzani la yenkuhu illa zaniye. Biraz önce okuduğum ayet. Ev müşrike. Zinakar bir kimse ya zinakar bir erkek ya zinakar bir kadınla evlenebilir ya da müşrik biriyle evlenebilir. Müşriklerin kadınları ancak Müslümanların zinakarlarına layıktır. Müşriklerin erkekleri ancak Müslümanların, müşriklerin kadınları, yanlış oldu cümle, müşriklerin kadınları ancak ve ancak zinakar bir erkeğe layıktır. Müşriklerin erkekleri ancak ve ancak zinakar bir kadına layıktır. Ancak bu kadardır. Oturalım, kalkalım. Yani bu dersi özellikle bu şekilde anlatmamın sebebi müşriklerle ilgili bana çok soru geliyor. Bundan sonra hocam müşriklerle şöyle şöyle yapmak, böyle böyle yapmak caiz mi dedikleri zaman ben bu dersi dinle kardeşim diyeceğim. Müşrik dediğin adamı bir tanı. Allah subhanehu ve teala 130'a yakın ayette şirk ifadesini kullanmış, şirk kökünden türeyen kelimeleri ortaya koymuştur. Yani ayetlerin 130-140 ayete yakın yerde şirk kökünden, şirk mastarından gelen fiil isim vardır. Müşrik, yüşrikun, tüşrikun şeklinde. Allah subhanahu teala Kur'an-ı Kerim'de şirki ve müşrikleri en ince detayına kadar bize anlatmıştır. Niçin? Sen oturup da müşriklerle maç yapmak caiz mi değil mi sor diye değil. Sen oturup da müşrikle evlenmek küfür müdür değil midir sor diye değil. Sen oturup da müşrikle beraber kurban kesilir mi? Müşriklerden sadaka alınır mı? Müşriklerden. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem müşriklerden yardım bile almamıştır cihatta. Önce Müslüman ol gel sonra yardım al demiştir. Müşriklere olan tavır budur işte arkadaşlar. Bir başka ayet. مَا كَانَ لِلنَّبِيِّينَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَنْ يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِكِينَ. Müminlerden, Nebiden ve Nebinin ve müminlerin herhangi bir müşriğe dua etmesi, istiğfar dilemesi, Allah'ın onu bağışlamasını dilemesi olacak bir iş değildir. Müşrik öyle bir necasettir ki hakkında istiğfar bile dilenmez. Müşrik öyle bir necasettir ki onun hakkında dilenecek en güzel dua Allah ona hidayet etsin, Allah ona tevhidi versin, Allah ona İslam'ı versin demektir.
Müşrik işte budur arkadaşlar. Müşriğin vasfı budur. Allah subhanahu teala bize müşriği aynen bu şekilde tanıtmaktadır. Bir başka ayet. Bir başka ayet. وَاِذَا انْسَلَخَ الْاَشْهُرُ الْحُرُومُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ. En nihayetinde müşrik bulunduğu yerde öldürülmesi gereken bir varlıktır. Bundan dolayı İslam uleması şirk kanı helal kılar demiştir. Şirk, küfür kanı ne yapar? Helal kılar. Bir kimsenin kanı sadece şirkinden ve küfründen dolayı helaldir. Tabi bununla şunu kastetmiyorum ben, yani hadi çıkalım gidelim müşriklerin kanı bile bize helal. Keselim, öldürelim. Yok, eman vardır, şu vardır, bu vardır. İşin fıkhi boyutunu anlatmıyorum. Bundan önceki ayetlerde de işin fıkhi boyutunun üzerine durmadım. Sadece müşrik kimdir? Müşrik dediğimiz şey nedir? Hani başta dedim ya, bizim Müslümanların müşrik ve müşrik kavramından anladıkları müşrik tekfir et gitsin, bitti. Başka? Bu tekfirin sonuçları nedir? Ondan uzak durmak. Bunlar değil anlatmaya çalıştığım. Anlatmaya çalıştığım müşrik dediğimiz kişinin vasıfları, hali, durumu nedir? İşte bu. Onunla ilişki kuracaksan kuracağın ilişkiyi bunu bilerek kur. Bir elma alırken elmanın haline, durumuna, vasfına bakıyorsun değil mi? Hayatında olan müşrikler işte budur. Onlar Allah'a zulmeden, Allah'a iftira atan, kendisine cennet haram kılınmış, necaset, necis olan, onlar budur yani. Müşrikler bundan ibarettir. Onları bulduğunuz yerde, haythu vecettumuhum, bulduğunuz yerde öldürün diyor Allah subhanahu teala. Subhanallah. Ve en son oldukça farklı bir ayet okuyacağım arkadaşlar. Evet. Ve bununla bitireceğim dersi. Saatimiz kaç bu arada? Evet. Ayeti, dersi bununla bitireceğim. Bu ayet beni dün gece okuduğumda çok etkilediği için burada dersin sonunu bununla bitireyim dedim. Hatta bu ayeti okuyunca ben dersin sonunu bununla bitireyim dedim. En'am suresi 137. ayet. Ve kezalike zeyyene likesirin minel müşrikine katle evladihim şurekâuhum. Müşriklere Allah'a şirk koştukları ortakları kendi evlatlarını öldürmeyi güzel gösterdi diyor. Subhanallah. Müşrik dediğimiz kişi kendi evladını kesiyor, kendi evladını öldürüyor, kendi öz evladını öldürüyor ve onların Allah'a şirk koştukları o ortakları yok mu? Allah'a ortak tuttukları ilahları, bunu onlara güzel gösteriyor. Bu ayette iki şey üzerine duracağız. Güzel gördükleri şeye bakın. Bir insan kendi evladını, kendi öz çocuğunu kesiyor, kendi öz çocuğunu öldürüyor. Öyle değil mi? Müşriklerde bilhassa özellikle bazı müşriklerde kız çocuklar ne vardı?
Diri diri gömme adeti vardı. Kız çocuğunu diri diri gömmeyi güzel görecek şekilde bir sapkınlıktır şirk. Şirk öyle büyük bir sapkınlıktır ki kendi öz evladını diri diri toprağa gömersin. Kendi öz evladını ne yaparsın? Diri diri toprağa gömersin. Müşrik dediğiniz kimsenin durumunu bu şekilde inceleyin arkadaşlar. Şeytan, daha doğrusu Allah'a ortak koştukları o ortakları onlara kendi evlatlarını bile öldürmeyi güzel göstermişken onlara daha neleri neleri güzel gösterir. Onlara daha neleri neleri hoş gösterir. Bunu inşallah kalbinizde hissedin.